Mac bilgisayarlarında default olarak e, Git yüklü gelir ama e, bunun güncellenmesi gerekiyor. Öncelikle Git'i kontrol etmek için Git var mı ya da yüklemek için terminali açmamız gerekiyor. Mac'te terminali açmak için çeşitli yöntemleri kullanabilirsiniz. Sol üst taraftaki terminale tıklayabilirsiniz. Ya da Launchpad'den terminali seçebilirsiniz. Terminal açıldı. Bu terminalde e, öncelikle Git'in yüklü olup olmadığını bakalım. Git, Git version yazdığımızda bize yüklü olan Git versiyonunu gösterecek. Ama dediğimiz gibi bu default gelen e, Apple'ın e, Git'i bizim ihtiyaçlarımızı tam olarak karşılamıyor. Dolayısıyla Git'i tekrardan kurmamız gerekiyor. E, bu sizi yanıltmasın. Git tekrar kurmak için e, Homebrew kullanabilirsiniz. E, Homebrew sizde yüklü olması gerekiyor e, Mac kullanıcılarında. Eğer yüklü değilse de e, Homebrew'ün e, sayfasına gidip Homebrew yazdığınızda Homebrew Installation buradaki e, linki kullanarak, kullanarak yükleyebilirsiniz. Bakın, sadece buraya tıklamanız ve bu kodu terminalinize yapıştırmanız yeterli. Bunun dışında Homebrew kullanılarak e, çok kolay bir şekilde Git yüklenebiliyor. E, tek yapmanız gereken brew install git ve Enter'a basmak. Git'in kurulmasını bekliyoruz. Ee, ben de uzak masaüstü bağlantısı olduğu için biraz uzun sürebilir. Sizde çok daha kısa sürer muhtemelen. Eğer e, Git'in kendi e, kurulum sayfasına git, giderseniz de bakın e, installing Git, Git install yazdığınızda size yaklaşık aynı çözümü verecektir. E, Linux'e kurulumunu gösteriyor. Bunun dışında Mac O S, buradaki sayfaya gidelim. Download for Mac O S. Burada da brew install git diyor. Bazı yeni versiyonlarda Mac'ler için MacPorts da yüklü oluyor. Bu da diğer Homebrew'un alternatifi olan bir paket yönetimi e, aracı, Package Manager diyelim. E, bu kod MacPorts kullananlar için, daha doğrusu yüklü olanlar için bu kod da işe yarar.
Sadece bu kod geçerli. Geri dönelim e, sayfamıza. Ben hala kurulumunu bekliyorum. Kurulum tamamlandığında tekrar paylaşım yapayım. Installation ilerliyor arkadaşlar. Tekrar ekranı paylaştım. Ee, yüklemeye başladı. Çok fazla uzun sürmüyor sizin bilgisayarınızda. Şu an açık olan terminal Z Shell kullanılıyor. Herhangi bir terminal olabilir. Şu an yüklemeyi tamamladı. Ee, Z Shell'de Git'i kurdu. Yapmamız gereken, öncelikle sizin için ekranımı temizleyeyim. Clear. Ve git version diyerek Git'in yüklenmiş olan versiyonuna bakalım. Hangi versiyon yüklü? iki nokta otuz yedi nokta bir e, yüklenmiş durumda. E, dolayısıyla artık Git kom- komutlarını kullanabilirsiniz. E, Mac için yükleme bu kadar. Teşekkür ediyorum. Linux makineye Git'i yüklemek için öncelikle dokümantasyona bakalım. Downloads kısmında e, Git'in Linux'e tıklıyorum. Ve burada çok basit bir komut var. E, Ubuntu, e, gerçi değişik e, distribution'ları kullanıyor olabilirsiniz ama e, gördüğünüz üzere sadece tek bir satır kod kullanıyorsunuz hepsinde. Alternatifler var. E, ben de şu an Ubuntu makine açık ve indirme komutu apt get install git. Bunu kopyalayalım ve terminalime döneyim. E, Git kullananlar için terminal, e, Linux kullananlar için terminalinizi açtığınızda bu kodu terminalinize uygulamanız yeterli. Apt-get install git e, Ubuntu için e, kullanmayı kullanmanızı sağlayacak. E, burada iki, ilk kodu girdiğimde bana e, root account, root yetkileri istedi. Dolayısıyla kodu aynı kodu sudo ile çalıştırdım. Yani e, super user yetkileriyle ve sonucunda e, Git'i yükledi. Zaten bana bir mesaj veriyor. Git already e, the newest version diye. Git'in en son sürümü zaten yüklü diye. Dolayısıyla burada benim için yapılacak bir şey yok ama sizin için e, de bu şekilde e, tek bir komutla basit bir şekilde Git'i kurabilirsiniz. Ve Linux için de gösterdikten sonra e, diğer distribution'ları kullananlar için sadece tek bir satır komutu terminalinize yapıştırmanız ve uygulamanız yeterli. E, Windows için e, Git'in nasıl kurulduğunu göstereceğim. E, bunun için daha önce benim normalde bilgisayarımda kurulu olan Git'i sildim ve yine Downloads'a geldim. E, Git'in source e, dokümantasyonunda ve Windows için kurulum nasıl oluyor burada gösteriyor. Ve e, Windows için kurmak için öncelikle e, son sürümü indirmeniz gerekiyor. Git for Windows e, on üç gün önce release yapılmış. E, bunun dışında diğer sürümler için e, altmış dört bit, standalone ya da portable seçebilirsiniz ama e, gerek yok kullanmaya. Buradaki indirme linkine tıklıyorum ve indirmeye başlıyor. Bu işlemde indireceği yeri seçiyorsunuz. E, desktop'a seçtim ve indirmeyi tamamladı. İndirmeyi tamamladıktan sonra sol alttaki e, executable document dosyaya çift tıklıyorum. Bunu uygulamak için benden yetki istiyor. Bu yetkiyi verdim ve e, yükleme promptu geldi. Burada dikkat ederseniz bütün seçeneklere next diyerek kurulumu tamamlayacağız. Burada belli ayarları e, Git sistemi kurulum sırasında Windows için e, açabiliyor ama bunların hepsini e, biz tekrardan yapabiliriz. Dolayısıyla hepsine next diyorum. Kurulacağı yer next diyoruz. Zaten böyle bir dosya var diyor ama next diyorum. E, burada da next diyeceğim. Hiçbir şeye dokunmuyorum. Next. Default editörü farklı bir şey seçebilirsiniz ama bunu derste e, nasıl değiştirileceğini göstereceğim. O yüzden next. E, buradaki bütün seçeneklere next diyerek devam edeceğiz. E, tavsiye edilen ayarlardan. Burada e, daha üst düzey bir seç, e, seçimleri dikkat eder, dikkat ederseniz okuduğunuzda daha farklı seçimler var ama bunların hepsi konfigürasyon olarak sizin yapabileceğiniz şeyler. Ve sonuna kadar bütün seçenekleri next dedim ve şu an kurulum tamamlanmak üzere.
Kurulum tamamlandıktan sonra bilgisayarımızda herhangi bir terminali açacağız ya da e, kurulan şey Git beş bize yeni bir terminal sağlıyor. Normalde Windows'ta e, C M D var, PowerShell var ama bu üçüncü bir terminal olacak. Tabii ki başka terminalleri olanlar olabilir. E, şu an ben yeniden başlatmak istemiyorum kaydı devam edeceğim için. Ama siz yeniden başlatın. Kurulum tamamlandıktan sonra e, stable olması için, eğer bende de stable olmazsa kaydı durdurup bilgisayarımı yeniden başlatıp tekrar devam edeceğim. No diyorum şimdilik, finish ve sıra geldi e, Git beşi açmak. Burada arama e, penceresine Git beş yazdığımda ve Enter'a bastığımda bilgisayarımda bir Git terminali açıldı. Buradaki yazı karakterini büyüteyim sizin için. E, derste nasıl büyüteceğinizi göreceksiniz. Yapmamız gereken Git versiyonunu sorgulamak ve şu an son versiyonun yüklü olduğunu görüyoruz. yirmi nokta kırk. Dolayısıyla e, bilgisayarınızda Git komutlarını uygulayabilirsiniz. E, Git kurulumu bu kadardı. E, teşekkür ediyorum izlediğiniz için.